Arkadaşlar merhaba. Şimdi karavanımızın malzemeleri geldi. Onları da size göstereyim dedim. Şöyle şuraya göster Mustafa karavanı. Kasayı büyük ölçüde bitirdik. Şu an camlarımız, çerçevelerimiz onlar geldi. Onlara göre cam boşluklarını bırakacağız profillerde. Onun için orayı bekliyorduk zaten malzemelerimizi. Seçtiğimiz malzemelerden biraz bahsedeyim. Karavandaki malzemelerin tamamını yani piyasada bulunabilecek en kalite Avrupa malzemelerden yaptık. Camları Berhimi'nin camlarından aldık. Şöyle göstereyim. Şunlar camlarımız yukarı açılır pistonlu. Zaten bunları detaylı bir şekilde de kurulumdan sonra göstereceğim. Şöyle camların önünde de işte sinekliğimiz ve perdeliği var. Karavanda toplam şu an 4-5 tane cam var. 5'ini de Berhimi'nin camlarını aldık. Şöyle kutu açılışı gibi de olsun. Beraber de bakalım malzemelere. Şunu da yerine koyayım. Şunu al Ali. Gel. Şu bir camımız. Şuraya koy. Şuraya koy. O iki tane cam arka tarafta olanlar. Şurada yine oturma grubumuzun yanında kalacak olan cam herhalde bu da. Bakalım. Evet. Gel Mustafa yaklaş. Bu da yine ön taraftaki camımız, oturma grubundaki. Yine Berhemi'nin. İki tane bunlardan olması lazım. Evet, bunlar da iki tane. Onun dışında Truma'nın bir klimasını almıştık. Herhalde bu klimadır. Bakalım. Bu klimanın dış ünitesi. Bunların hepsini ayrı ayrı video yapacağım. Burada yönlendirmeleri var. Şeyi de göndermişler bir tane yanında. Şablon. Üstten nasıl bir boşluk kesileceğine dair şablonumuz da var. Şu klimayı ben merak ettim. Bir bakacağım. Yardım et. Kapat şu kapağını da. Üstüne koyayım şöyle. Kapat onu da. Ya da şuraya. Tamam.
Klimanın dış ünitesi böyle. Gel Mustafa göster. Şu yanlarda havalandırmaları var. Güzel, kompakt, çok büyük değil. Ben daha büyük bir şey düşünmüştüm. O zaman klimanın iç ünitesi nerede? Bakalım. Bu değil, şu olması lazım. Evet, bu da klimanın iç ünitesi. Yani üfleme. Bunu özellikle bekliyordum ki klimayı nereye koyacağımıza karar vereceğiz. Nasıl üflediğini bilmiyordum. Yani yönlendirmelerinin nasıl olduğunu. Yönlendirme şekline göre aslında şu an yani tasarımsal olarak en mantıklı yer klimayı yatağın üzerine koymak. Yani aracın en arka tarafına. Görsel olarak da öyle. Ha, bu ne yapıyor? Ha, öne veya arkaya gitmesini sağlıyor. Bu güzel. Şöyle durduğunda arkaya koyduğumuzda buradan öne doğru üfletebiliriz. Yatağın üzerine koymaktaki çekincem de hani kafamıza vurur da bizi hasta eder mi diyeydi. Yatarken kullanırsak diye. Yani şu şekilde öne doğru ve yine sağa sola ayar düğmeleri var. Şimdi biraz kafamda şekillendi. 3 aşağı 5 yukarı. Al abi sen bunu koy yerine. Onun dışında burada neyimiz var? Şunu yerine koyalım. Bir havan havalandırma, buna heki diyorlar galiba. Yine bir tavan havalandırma camı. Mustafa gel yavrum. Ben kutuyu açarken çek içini ki gözüksün. İnsanlar da bu malzemeleri aldıklarında neyle karşılaşacaklarını bilsinler. Bu bir tavan havalandırma camı. Da böyle aracın içinde üstüne konacak. Bu da alt çerçevesi. İşte bunlara göre yerlerimizi falan ayarlayacağız. Onun için bu malzemeler gelmesi bizim için önemliydi. Onun dışında burada neyimiz var gene?
Thetford. Evet. Thetford. Ha. Mutfak evyemiz. Şöyle üç gözlü bir ocağımız var. Şurada da bir lavabomuz. Bunların karavancılar biliyor zaten, kapaklı olmasının sebebi tezgahta kullanım alanı sağlaması için. Ocağı kullanmıyorken bunu kapatıp üzerinde işinizi görebilirsiniz gene. Hazırlığınızı yapabilirsiniz. Bu bize en son aşamada lazım olacak. Onun için bunu çıkarmıyorum şu an. Mutfak tezgahını yaparken lazım. Bu da bitti. Bunlar camlardı zaten. Bu neymiş? Ufak. Ha, bu şey. Şurada bir tane dışarıda kulenin tentesi var. Bu tentenin motoru. Bundan da işimiz yok. O ocağımız dedik. Burada bir tuvaletimiz var. Thetford'un Porta Pot diye. Bu da işte taşınabilir kasetli dedikleri tuvalet. Şöyle tuvaletimiz. Başka bir şey zaten yok. Bunun yerini karavanda yapmıştık zaten. Başka yani benim şurada buzdolabımız var. Onu da şu an açıp karıştırmak istemiyorum. Bu ne? Küçük, ha, bu cam. Bu da tuvalette kullanacağımız küçük cam. Ama şu an en çok merak ettiğim burada bu var. Ver bakayım falçatayı. Bu da Berhimi'nin kapısı. Karavanın kapısını hazır almak istedim. Yapma bir kapı çirkin duracağını düşündüğüm için hem izolasyon problemi olmasın hem de şık dursun diye. Bu da Berhimi'nin kapısı. Şöyle diyelim.
Evet, bu kapımız. Gel Mustafa, şöyle arkasından göster. Gel. Evet, karavanın iç yüzeyi şöyle açılıyor. Şöyle basılınca da kapanıyor. Çok şık, güzel bir kapı. Şimdi biraz bunlar zorlama oldu burada göstermek ama malzemeleri yerine taktıkça tek tek videolarını çekeceğiz zaten. Sizler de malzemeleri göreceksiniz.